Selamlar değerli dostlar. Telefonunuzun ekranına sürekli bildirimler, sürekli reklamlar geliyorsa bunu nasıl çözebilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak kullandığımız tarayıcı Google Chrome'u açıyoruz. Burada açtıktan sonra yukarıda sağ üstte üç noktaya tıklayacağım ve burada altta ayarlara tıklayacağım. Burada ilk olarak aşağı kaydırdığımda burada gördüğünüz gibi gelişmişte site ayarları var. Buradan ilk olarak site ayarlarına girdiğimde altta gördüğünüz gibi bildirimler diyor. Buradan bildirimlere geleceğim ve burada şu anda ben de istenmeyen istekleri daralt önerilir diyor. Burada isterseniz sizler bunu seçebilirsiniz veya tüm istekleri daralt diyebilirsiniz. Burada gelen sürekli reklamlar, bildirimleri falan bu şekilde engellemiş oluyorsunuz. Dilerseniz istenmeyen istekleri daraltı da seçebilirsiniz. Daha sonra burada geri geldiğimde tekrar ayarlardayken burada şu anda gördüğünüz gibi gizlilik ve güvenlik diyor. Gizlilik ve güvenliğe geldiğimde tarama verilerini sil diyor. Burada daha önceden girdiğiniz sitelerdeki tüm verilerinizi siliyorsunuz. Burada zaman aralığını son bir saat değil de tüm zamanları seçerseniz burada daha önce yaptığınız aramalar, girdiğiniz siteler, yani reklam gelen sitelerdeki verilerinizi falan her şeyi siliyorsunuz ve tekrardan şu anda verileri sildikten sonra e, girdiğiniz daha önceden herhangi bir siteden veya reklamlardan bu şekilde kurtulmuş olacaksınız. Burada tabii ki tüm verinizi, verilerinizin silineceğini unutmayın. Altta verileri sil dedikten sonra internet geçmişimizi tamamen kalıcı bir şekilde silmiş olacağız. Dediğim gibi bu kadar basit bir şekilde reklamları engelleyebiliriz. Daha sonrasında burada bir geri geldiğimde burada şu anda üçüncü taraf çerezleri de var. Burada isterseniz e, sizler üçüncü taraf çerezlerine engelle kısmı var. Burada altta bunu da seçebilirsiniz. Yukarıda da dediği gibi ziyaret ettiğiniz bir site diğer sitelerdeki resim, reklam ve metin gibi içerikleri yerleştirebilir diyor. Diğer siteler tarafından ayarlanan çerezleri üçüncü taraf çerezleri denir diyor. Burada sizler isterseniz benim seçtiğim gibi gizli modda üçüncü taraf çerezlerini engelle veya altta üçüncü taraf çerezlerini engelle dedikten sonra tabii ki altta dediği gibi bazı özellikler çalışmayabilir diyor. İlgili siteler üçüncü taraf çerezlerini kullanmaya devam edebilir diyor. Bu şekilde tarama verilerini sildiğimizde ve burada üçüncü taraf çerezlerini dilersek tabii ki engelleyebiliriz. Daha sonra alttan da site ayarlarındaki bildirimleri bu şekilde engellediğimizde ve Google geçmişimizi tamamen sildiğimizde artık herhangi bir şekilde reklamlarla veya site bildirimleriyle bu şekilde uğraşmamış olacağız. Daha sonrasında site ayarlarda sizler kapatmak istediğiniz ayarlar olursa bu şekilde kapatabilirsiniz. Umarım sorunuz çözülmüştür. Dediğim gibi daha önceden ziyaret ettiğiniz sitelerden sürekli reklam veya bildirim alıyorsanız bunu nasıl çözebilirsiniz? Sürekli ekranda reklam görmek istemiyorsanız bunu nasıl kapatabilirsiniz? Bunu göstermiş oldum. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper şükür satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız ve yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtirseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.